Burada mavi ışık var bu odada.
Oğlum alsana da şunu. Hiçbiriniz yok mu?
Yok.
Yok, bende U V var, geliyor.
Aa sus gel odaya gir odaya gir odaya gir.
Gelin odaya gelin. Hasan.
Benzin al, benzin benzin al.
Bende keçi var, biri kendini feda etsin.
Benzin al, benzin al.
Çıkma çıkma çık.
Benzin al, benzin al, ben gidiyorum. Çık.
Benzin var burada, benzin var burada.
Sus, kapının önünde sus. Al onu, al onu.
Hayır, çık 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 çık. Hasan neredesin? Hasan.
Efendim.